Muharrem Bey hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sade Vatandaş kanalından Mehmet Koyuncu ben.
Sen tutuklanmadın mı ya daha?
Yeni çıktık.
Tamam, <laughs> çok iyi, hoş geldin.
<laughs> Teşekkür ederim. Demokrasidir tabii ki, adaylığınız gençler tarafından tartışılsa da haktır. Ben şunu merak ediyorum. Diyelim ki ikinci tura kaldınız. Sandıklara nasıl sahip çıkacaksınız? Böyle bir çalışmanız, planlamanız, yapılanmanız var mı?
Şimdi bakın, ben diyorum ki eski partili dostlarıma, bu seçim ikinci tura kalacak. Gelin birbirimizi üzmeyelim. Ben sizi üzmeyeyim, siz beni üzmeyin. Böyle iftiralar atmayın. Bunlar iftira. FETÖ'cülerin peşine takılmayın. Bak ikinci turda birbirimize lazım oluruz. Benim taraftarlarıma, benim partimin üyelerine AKP ajanı derseniz, troll derseniz, onlara hakaret ederseniz, ola ki Kemal Bey ikinci tura kaldı. Ben nasıl ikna edeceğim bunları? Yapmayın bunu diyorum. Birbirimizi üzmeyelim. Lazım oluruz birbirimize diyorum. Memleket Partisi ilk kez seçime giriyor. Son seçimde, bundan önceki seçimde ilk 5'e giren partiler sandık kuruluna gözlemci verebiliyor. Bizim gözlemci verme hakkımız yok. Biz müşahit verebiliyoruz ancak. Ve ben 6 aydır yalvarıyorum CHP'ye ve diğer partilere. Gelin sandık güvenliğini beraber yapalım. Biz size gözlemci verelim eksik olduğunuz yerlerde. CHP'nin kartını taşısınlar. Sıkıntı yok. Sandığa oturtalım. Boşsanız Şile'nin 4 numaralı sandığında CHP'nin gözlemcisi yok. Bildirin bize. Biz CHP'ye isim verelim. Sandığa oturtalım. Bize bir teklif gelmedi. 10 kere açıkladım bunu. Yapmayın, etmeyin. Gelin, nerede eksiğiniz var? Erzurum'da. Arkadaş biz size 300 kişi veririz. CHP'ye vereceğiz bunu ya. Söz. Hala olabilir bak. Hala olabilir. Sözüm söz. Geçen gün Kemal Bey beni ziyarete geldiğinde sandıklar ne alemde dedim. Bizim sandıkta gözlemci bulundurma hakkımız yok. Bana bir oran verdi, dudağım uçukladı. Söyleyemem size. Sohbeti söyleyemem. Tamam mı dedim, 200 bin sandık dedim. Yüzde şu kadarı tamam dedi. Eyvah yine yandık dedim. Açık çağrıda bulunuyorum. Memleket Partisi'nin şu anda görülen üye sayısı 45-46 bin diye görülüyor Yargıtay'da. Gerçek üye sayısı 113 bin. Niye orada az görülüyor? Biz yeni kurulduğumuz için aynı anda birisi bağlanabilir mi gençlere? Mustafa. Aynı anda 10 bin üyeyi giremiyoruz. Tek tek giriyoruz. Tek tek. Mesela CHP eski parti olduğu için 20 bin üyeyi bir tuşla girebiliyor. Biz her bir üyeyi tek tek giriyoruz. Yakında bu toplu girme hakkını alacağız. 10 gün içinde alacağız. Bak şu anda parti genel merkezinde. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz orada?
Üyelik giriyoruz başkanım.
Arkadaşlar bakın şu anda bu çocuklar maaşlı değil. Gönüllü. Kendi bilgisayarlarıyla. Kaç kişisiniz orada?
17, 16, 17.
16-17. Tamam, teşekkür ettim. Sağ olasın. Biri benim gibi lazmış.
Ama Muharrem Bey şöyle de bir şey var. Birlikte hareket edelim dediğiniz aynı partiyi eleştiriyorsunuz aynı zamanda. Yani bir yerde bunda bir çakışma olmuyor.
Sen evli misin, bekar mısın?
Nişanlıyım.
Nişanlını hiç eleştirmiyor musun?
Yani eleştiremiyorum.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Eleştirmek ayrı şey, sandık ittifakı yapmak ayrı şey. Ben diyorum ki hazırız biz. 5 bin, 10 bin, 20 bin, 30 bin, 50 bin. Eksik olan yerleri bildirin, biz de katkı sağlayalım. CHP kartı olsun elinde, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Sandığa sahip çıkalım. Ben bunu söylüyorum arkadaşlar ya.
Teşekkür ediyorum.